Peki kardeşlerim bu anlattığım duyuyorsunuz yani bu tasavvuf tarikatlar falan bu maalesef bizim e, toplumumuzda çok hukuk buluyor. E, çok hukuk buluyor. Peki bunlar e, toplumumuzda bu tarikat tasavvuf nasıl gelmiş? Tabi tasavvuf derken kardeşlerim yani eski tasavvufcularla yani tasavvufçular da eskileri iyiydi. Bazı hataları olsa da sonradan bu felsefe, Yunan felsefesi veya sonradan başka Hintlilerle Hinduizmle, Budizmle, Tayizmle etkilenmişler ve böyle sapıklıklar vuku bulmuş. Ve maalesef bu zamandaki bütün tarikatlar hepsi bu aşırılığa giden tarikatlardan. Bu tarikatlar, bu tasavvuf e, nasıl vuku bulmuş? Yani Türkler arasında nasıl yayılmış? E, tarihçiler diyor ki e, Ahmet Yesevi duymuşsunuzdur belki e, Türkler arasında tasavvufu yaymasında çok büyük bir etkisi e, etkisi olmuş, tesiri olmuş. Bu Ahmet Yesevi'nin bir hocası var, ismi e, Arslan Baba. Bu Aslan Baba e, Horasan'dan Horasan'da yaşayan e, Horasan şu an e, çoğun ta, çoğunluğu İran'da olan bir yer. İran, Afganistan o taraflar. Oralar Horasan. Ve bu Horasan kardeşlerim eee Budizm Budizm'den etkilenmiş Kalendiriye'nin Kalendiriye tarikatının kalesi. Bu Kalendiriye Kalendiriye'nin Kalendiriye tarikatında olanlar birçoğu Khorasan'daydılar. Bu Kalendiriye kardeşler, bu Khorasan Kalendiriye tarikatının kalesi. Yani bu Horasan neredeyse çoğu kalenderiye. Çoğu demek yani kalenderiye onun yeri de çok. Ee, bu kalenderiye tarikatı nasıl? işte ilahi aşka inanan, e, vahdet vücuda inanan bir tarikat. Şeyh İslam İbn-i Teymiye bu kalenderiye hakkında diyor ki اَمَّا هَا اُلَا الْمُحَلِّقُ الْلِحَ Bu e, çoğu sakalını kesen bu kalenderiyeler فَمِنْ اَهْلِ ve وَالْجَهَالَةِ Dalalet ve cehalet ehlindendir. ve كَافِرُونَ بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ Ve çoğu da Allah'a ve Resulüne küfreden kafirlerdir. لَا يَرَوْنَ وُجُوبَ الصَّلَاتِ وَالصِّيَامِ Çoğu ne namazı farz görürler ne de orucu farz görürler. وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ Allah ve Resulü'nün haram kıldığını da haram kılmazlar. وَلَا يَد۪ينُونَ د۪ينَ الْحَقِّ e, Hak dine, hak dine uymazlar. Hak dine sahip değiller. Bel kesirun minhum ekferu minel yehudi ve Bilakis ee, çoğu Yahudi ve Hristiyanlardan daha kafirdir. Diyor İbn-i Teymiye bu kalenderiye tarikatı hakkında. E, bu kalenderiye e, tarikatı hakkı e, <laughs> hakkında kardeşlerim e, Ahmet Sirri'de de bu nakş e, Mısır'da yaşamış bir Bektaşi e, kitabında diyor ki Risale-i Ahmediye diyor Ahmediyetsinde diyor ki Ahmed Yesevi e, in Ahmed Yesevi tane yeminle birliğe vücud ve neşrü beyne nâs Ahmed Yesevi vahdet vücuda inanıyordu ve insanlar arasında bunu e, yaydı. Şimdi bu Ahmed Yesevi'nin hocası kim? Demin dediğim gibi Arslan Baba bu Arslan Baba hangi tarikattan? Kalenderiye tarikatından. Bu kalenderiye, kalenderiye tarikatı nedir? İbn-i dediği gibi namazı fa, e, farz olduğuna inanmayan çoğu kafir yani. Orucun farz olduğuna inanmayan çoğu kafir. Kimi hatırlatıyor bunlar? O Khorasan'da e, şu an Türkiye'deki bildiğimiz Aleviler. Çünkü Aleviler de Bektaşi tarikatından Bektaşi tarikatı ile kalenderiye tarikatı aynı. Ne namazı farz görürler, ne orucu farz görürler, vahdetin vücuda inanırlar. Yani Aleviler yani. Bu kalenderiye tarikatının birçoğu. Şimdi bu Kurasan kardeşlerim <laughs> Budistlerden çok etkilenmiş bir yer. <laughs> Budistlerden çok etkilenmiş bir yer ve birçok Budist de bu Khorasan'da yaşıyordu. İbn Nedim ve Beyruni e, be, e, mesela Beyruni e, Hind kitabında bunu beyan ediyor. İşte Khorasan'da çok e, e, Budistler olduğunu. Aynı şekilde İbn Nedim de. Aynı şekilde Hyung Sang isimli Rahal Çin Çin bir e, Rahal rehlet Sini isimli kitabında diyor ki ben Khorasan'a gittiğim zaman birçok Khorasan'da Budistli, Budistlerin tapınaklarını orada olduğunu e, gördüm. Dolayısıyla bu kalenderiye tarikatı kimden etkilenmiş? Budistlerden etkilenmiş. Çünkü e, vahdetil vücut ile e, Budistler de vahdetil vücuda inanıyorlar. Yani vahdetil vücut demek her şey Allah olduğuna inanıyorlar. Her şey Allahu Teala'nın bir parçasıdır. Budistlerin e, inancı bu. Aynı şekilde kalenderiye tarikatı da böyle inanıyor. Her şey Allah'tır diye inanıyorlar. İbn Arabi gibi. Ee, Tabi bütün bunlar e, bu tarikatlar bu bu tarikatlar tasavvuf, bu kalenderiyeler Budistlerden etkilenmiş. Bakın bunu müsteşrikler görmüş. Ee, Nikos'un tasavvuf İslami isimli kitabında diyor ki bu müsteşrik İngiliz bir müsteşrik diyor ki, mehme olmağına minel amr fe bir tür zahirun bi suretin ortak noktası tasavvufil islami fil Bu, İslam'ın diyor ki her, her halükarda olan e, bir şeydir. tasavvufa orta çağda çok etkilendiği çok açıktır. Çok etkilediği çok açıktır. bir el ortak noktası olan bir ala Bu, İslam'ın bir tür ortak Budist, Budistlerin tasavvuf, İslami tasavvufa çok etkile, etkilediği apaçıktır. فَيْنَ الْمُسْلِم۪ينَ اَخَدُ اِسْتِعْمَالُ subha Çünkü Müslümanlar tesbih, tesbih, tesbihi ve adeti hapsil enfas ve nefesleri hapsetmedi. Tarikatçılarda var yani diyor Allah hu diyorlar mesela bu nefesi hapsetme. Bütün bunları eee Budist rahiplerden almışlardır. Ellezî kâne lehum ekberul eser fî sufiye sufilerin hayatında çok bir tesiri e, ettiğini diyor Nikos'u. <laughs> Na. Dediğim gibi kardeşler eee ee, Anadoluya tasavvuf e, Ahmet Yesevi'den e, Ahmet Yesevi'nin müritleri tarafından yayılmış. Ahmet Yesevi'nin e, hocası kim? Aslan Baba. Bu Aslan Baba da Kalenderiye Tarikatından olan e, bir kişi. E, ve Kalenderiye Tarikatı, tarikatı hakkında Şeyhülislamın e, sözlerini size anlattım. Aynı şekilde kardeşlerim Anadolu'da tarikatların yayılmasının sebeplerinden bir tanesi de Moğol istilası. Moğol biliyorsunuz Moğollar yani Asya'nın neredeyse bütün ne istila ettiler ve bütün insanları kılıçtan geçirdiler. Çoluk, çocuk, kadın, erkek hiç kimseyi affetmediler. Dünyadaki insanların üçte birini katlettiler ve hiçbir rahmet hiçbirine rahmet etmediler. Kafirler yani. Hatta İbn Esir Rahimullahü teala El Kamil isimli kitabında İbn Esir bu olayları yaşıyor. Diyor ki: Keşke bunları görmeden öl, ö, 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 yani ölseydim. Vallahi İslam alemine Moğol istirasından daha büyük bir fitne gelmemiştir. Geleceğini de zannetmiyorum. Hatta de, e, Deccan'ın fitnesi dahi diyor. O kadar e, büyük bir şey. Çünkü Moğol fitnesi kimseyi acımıyorlar diyen yani. barbar insanlar. Bu Mo Moğollar e, Asya'yı istila ettikten sonra hiç ki herkese katlettikten sonra bazı insanlar yani birçoğu bu dervişlerin birçoğu Anadolu'ya kaçmışlar ve Anadolu'da e, <laughs> Anadolu'da sapıklıklarını yaymışlar. Horasandan gelip duyarsanız Horasandan geldik diye. Özellikle Bektaşiler, Mevleviler, Aleviiler, e, asıllarımız Horasandır derler. Ne yapıyor? Ne yapmışlar? Anadolu'ya gelmişler ve sapıklıklarını e, Anadolu'da e, yaymışlar. <laughs> Süheyl Saban الاوضاع الثقافيه في تركيا اسم الكتاب ناديركي سبب انتشار الطريقه اليسويه بين الاتراك يسوي تركتن تركلر يا يلمسن سبب لتلاؤمها مع الحياه البدويه التركيه تركتن حياتنا بدوي حياتنا مناسب في اقتباس كثير من العادات الشامانيه kelmusiqi ve şiir ve raks ve ihtilat rijal bin nisa diyor ki eee Yesevi tarikatının Türkler arasında yaygın olmasının sebeplerinden en büyük sebebi ise Türklerin eski dinleri şamanizmde eee şamanizmle e, uyuştuğundan dolayı işte bu Yesevi tarikatı uyuştuğundan dolayı Türkler de bunu kabul etmişler. Niye? Çünkü şamanizmde müzik çalma, ee, şiir söyleme, dans etme ve erkek ve kadınların birlikte dans etme çok vardı diyor. Dolayısıyla Türklerde Türkler de bu tarikatı, bu Yesevi tarikatı Türklerin arasında çokça yayılmıştır e, diyor. Süheyl Sabah. Bu e, Anadolu'da tarikatlardan bir tanesi kardeşlerim Hacı Bektaşi Veli dedikleri Veli değil Allah'ın düşmanı bu Hacı Bektaş bu kişi Hacı Bektaşi'nin veya şöyle diyeyim Hacı Bektaş'ın e, hocası Hacı Bektaş'ın hocası ve ahad-ı külafay Ahmet e, Yesevi Mehmet Fuat Köprülü bu meşhur tarihçi Almutasavvifun el-Evvelun Fil Edeb-i isimli kitabında diyor ki Hacı Bektaşı'nın e, hocası Ahmet Yesevi'nin e, halifelerinden idi. Yani Ahmet Yesevi'nin e, talebesi Ahmet Yesevi'nin halifesi yani talep müridi Hacı Bektaşı'nın e, hocasıydı. İsmi de Lokman Baranda. Bu Lokman Baranda isimli kişi Ahmet Yesevi'nin müridi. İşte bu Lokman Baranda isimdeki bu kişi Hacı Bektaşi'nin hocası. Şimdi anlaşıldı mı kardeşlerim? Şimdi Hacı Bektaşi yani İbn-i Teymiye bu kalenderi hakkında ne diyor? Namaz kılmazlar, oruç tutmazlar, haramı haram saymazlar, helal helal saymazlar, rafs ederler gibi böyle şeyleri. Bektaşilerde bu var mı? Var. Özellikle e, Alevilerde var mı? Var. Bek, e, yani namaz kılmazlar, oruç tutmazlar, e, hele, harama haram demezler, alkola haram demezler gibi böyle şeyleri. Bütün bunlar nereden etkilenmişler? Ha? Budistlerden etkilenmişler. Bu Hacı Bektaşi Veli de vahdeti vücuda inanan birisi kendisi hocası Lokman Baran Varanda hocası Ahmet Yesevi'nin talebesi. Mehmet Fuat Köprülü onun talebesi olduğunu beyan ediyor. Bu aynı şekilde kardeşler tasavvufun yayılmasının sebebinin bir tanesi de Anadolu'ya birçok tasavvufçu geldi. Tarikatçılar geldi. Ve bunların dediğim gibi çoğu nereden gelmiş? Horasan'dan gelmiş. Ve bu Horasan ise zındıkların menbaı. Kalenderiye zındıklarının menbaı. Bu kalenderiye zındıkları bu tarikatı ne yapıyor? Raks ediyor, namaz kılmıyor, e, oruç tut inkar ediyorlar. E, Vahdet-ül vücuda inanıyorlar. Bunlar Moğol istilasında ne yapmışlar hepsi? E, hepsi nereye kaçmış? E, Anadolu'ya kaçmış. Aynı şekilde Anadolu'ya tarikatçılar, tarikatların yayılmasının sebebinden bir tanesi Anadolu'ya birçok tasavvufçu gelmiş. Mesela Konya'ya İbn Arabi gelmiş. Ee, ve İbn Arabi'nin en e, büyük talebelerinin bir tanesi Sadreddin el Konevi. Konya'da yatan Sadreddin el Konevi. İbni ee, e, İbn Arabi bunun annesiyle evleniyor. İbn Arabi kardeşlerim İbn Arabi kimdir? Bilmeyenler için İbn Arabi vahdet-i vücuda inananların imamı. Vahdet-i vücut nedir? Demin de dediğim gibi Budist inancından alınmış bir felsefe. Ne diyorlar? Bir kulli vardır diyorlar. Bir şey vardır diyorlar. Bütün şeyler ondan geliyor. Her şey odur. Birli vardır, İki yoktur. Yani her şey Allah'tır. Sen, ben, kadın, erkek, her şey tuvalet, her şey Allah'tır diyorlar. Budistlerin inancı bu, aynı şekilde vahdet-ül inancı da bu. Ve tarikatçıların imamlarının inancı da budur. Ve en büyük imamları ve bu zamandaki tarikatçıların hepsi istisnasız İbn Arabi'yi Şeyhül Ekber olarak görüyorlar. En büyük şey. Şimdi birisi demesin ya bize ne bu adam ölmüş gitmiş biz ondan mesul değiliz demesin. Çünkü bu tarikatçıların hepsi buna Şeyhül Ekber diyorlar. Eee İbn Arabi ne diyor mesela? <laughs> Vahdetul vücut olarak dedim ya öyle inanıyor. Diyor ki el arif men yara el hakka fi kulli şeyin bel yarahu ayna kulli şey. Arif Allah her şeyde görür. Bir bilakis her şey Allah olan her şey hak olarak görür. Yine diyor ki el abd şiirinde el abd rabbun ve rabb abdun Kul rabbdir. Rab kuldur. Ya leyte şiiri mukellef. Yani keşke bana söyleseniz mukellef olan mükellef olan kimdir? Ee, aynı şekilde İbn Arabi e, dinlerin birliğine inanıyorlar. İnanıyor yani. Bütün dinler birdir diyorlar. Çünkü niye? Çünkü vahdet-i vücutta sen e, Allah'a e, ibadet etsen, o da gidip İsa'ya ibadet etse, o da gidip e, puta ibadet etse, o da gidip eee tapsa Hepsi bir şeye tapıyor. O da Allah'a tapıyor. Çünkü her şey Allah'tır. Dolayısıyla bütün dinler nedir? Birdir. Ki vakıta dil e, cılar mesela İbn Arabi bütün dinlerin bir olduğuna inanıyor. Mevlana da böyle. Onu da anlatacağım şimdi. Bakın mesela e, İbn Arabi e, diyor ki "Laqad sara qalbi qabilan." Laqad sara qalbi qabilan. كل صوره kalbim her şeye e, yani kabildir. kab kab kab, kab kabiliyetti. Ka, yani kalbim her şeyi kabul eder diyor yani. fe li gazlan. Bazen kalbim e, ceylanların merasıdır. Vadirun li ruhban. biraz uzattım biliyorum ama az sonra bitireceğim. Biraz sabredin inşallah. Diyor ki İbn Arabi, "Femer ali hızdan bazen ceylanların merası ve <laughs> li bazen kalbim rahiplerin manastırı ve <laughs> beytun bazen puta tapanların evi bazen taaf edenlerin kâbesidir." Bazen elvah Tevrat, Tevrat'tır, bazen Musaf'tır diyor. Aynı şekilde İbn Arabi Firavun'un Müslüman olarak öldüğüne, öldüğüne inanıyor. Çünkü ben Allah'ım derken doğru söyledi diyor mesela. Dolayısıyla İbn Arabi eee rahal bir bu kişi İran'a falan gidiyor, Khurasan'a falan gidiyor. Sonra e, Konya'ya geliyor. E, Konya'da şirkini yayıyor. E, böyle de tarikat, tarikatlar e, Anadolu'da yayılıyor. E, sonra da Suriye'de e, helak oluyor. Yani aynı şekilde e, Anadolu'ya gelen tarik vahdet vücutculardan bir tanesi Celaleddin Rumi bildiğiniz Mevlana yani. E, bu da vahdet vücuda inan her şeyin Allah olduğunu inanan bir e, bir tarikatçı. Diyor ki Ondur ila zunnari zardaşt havla hısri diyor ki bak zerdeşlerin zunnarına bak eee kısır yani yani göbeğime bağladım. Bağlanmış olarak bak diyor mesela. Mesela diyor ki Müslümanım ana ve lakinni nasraniyun ve berhamiyun ve zerdeşti. Leysa li siva ma'bed leysa li siva ma'bed leysa li siva ma'bedun vahidun. Diyor ki ben Müslümanım ama hem Müslüman olmakla birlikte Hristiyanım Brahma'yım yani Hindu'yum, zerdeştim, benim sadece bir tane mabedim vardır. Mescidun, e, mesciddi, hem mescittir, hem kilisedir, hem de e, putta tapanların yeridir. E, yani bundan dolayı kardeşler bu da dinlerin bir olduğuna inanıyordu, vakti vücuda inanıyordu bu Mevlana. Bundan dolayı e, kafirler bu adamı çok seviyor. İbn Arabi'yi de çok seviyorlar. Mesela İbn Arabi'nin e, mesela bu Mevlana'nın e, 2017'de UNESCO Mevlana yılı ilan etti. Ve e, Konya'da Yusuf Ağa Kütüphanesi'nde kitaplar çalındıktan sonra e, Londra'daki e, Mevlana derneği kafirlerin Londra'da Mevlana derneği var. İnternetten bakın bulursunuz. Ee, bütün nerede çalınmış Mevlana'nın eserleri varsa araştırmaya başlıyorlar. Çünkü hepsi bir, bütün dinler birdir diye inanıyorlar. Ee, aynı şekilde İbn Arabi de, e, ee, İbn Arabi de çok seviyorlar. E, ee, Yani İbn Arabi de e, çok seviyorlar ve çoğu kitaplarını İbn Arabi'nin çoğu kitaplarını müsteşrikler e, bastı. Hallacın kitapları gibi. Şimdi Hallaç var, o da Vahdet-i Vücudçu, Ebu Mansur al-Hallaç. Çoğu kitaplarını müsteşrikler, kafirler bastı. İlk tahkik edip bastılar. Neredeyse 9 tane kitabı müsteşrikler tarafından ilk basılı. Aynı şekilde i̇bn Arabi'nin kitapları da. İlk basanlar e, müsteşrikler. E, Rumi, Mevlana, e, onun hocası Şems-i Tibrizi kardeşi. Bu da İranlı. Aslı e, İranlı. Ve bu da Hasan Sabbah Haşşâşî'lerin başı olan Hasan Sabbah'ın sülalesinden gelen bir kişi. Mesela Mevlana Şems-i hakkında diyor ki şems ilahi ilâhî ve bekaî mink. Şems benim ilahımdır, ömrüm ve bakan O'ndandır. Kendisi kendi kızıyla yani rebibesiyle evlendiriyor Şems-i Tebrizi'yi. Mikel Bayram isimli tarihçi diyor ki, bu Şems-i Tebrizi kardeşi e, diyor ki, e, bu adam Moğollarla, Moğolların ajanıydı, Moğollarla çalışıyordu. Şems-i Tebrizi. Sonra bu öldürülüyor. Konya tarafından, Konya'da insanlar tarafından katlediliyorlar. Sen Moğollarla e, çalışıyorsun diye. Ve hatta e, Mevlana'yı Moğolların ajanı olarak itham edenler de var ki, bu yani Uzak bir ihtimal değil çünkü Mevlana fihi mafi isimli kitabında Moğolları çok övüyor. Mesela diyor ki: "Kad yemekano fi min Allah onlara yardımcı oldu. Ee, işte Allah onların e, e, dualarını kabul etti. E, şu an çok güçler falan. Hepsini anlatmıyorum vakit şeyitmesi vaktimiz olmadı dolayı." peki kardeşlerim şöyle diyeceksiniz ya bu adamlar ölmüşler bu adamlar bizimle ne alakası var bu, bu zamandaki tarikatçılarla ne alakası var alakası var kardeşlerim niye çünkü bu zamandaki tarikatçılar bütün bunları bu dediğim insanları imam olarak kabul ediyorlar veli olarak kabul ediyorlar bakın mesela bu zamandaki tarikatçılardan vahdet-i vücuda inananlar da var mesela ee, Mahmut Efendi hakkında eee Mahmut Usta Osmanoğlu hakkında diyor. Ete kemiğe büründü Mahmut diye göründü. Kim diyor bunu? Cübbeli Ahmet. Yine Mahmutçulardan e, Hızır Hoca diyor ki Muhammed eşittir Allah. Aslında Mahmut Efendi İbn Arabi'yi çok övüyor. Hatta İbn Arabi'nin geleceğini bildiğine iddia ediyor. Kitaplarında bu var. Sin ve Şin birleştiği zaman e, beni tanırsınız diyormuş Güya İbn Arabi anlatmayacağım çünkü vaktimiz olmadığından dolayı. Mesela Cübbeli e, kitabında bir dua dualar kitabında bir duayı şey diyor. Diyor ki: "Vuzucceli fi biharil hadiyeti ve enşul min tevhid ve fi ani biharil Bu duayı kitabında diyor. Diyor ki: "Ey Allah'ım beni birlik e, e, birlik e, denizlerinde bu ve beni tevhidin çamurundan kurtar." Ve beni vahdet e, e, denizlerinde e, boğdur, diyor. Tevhidin çamurundan beni kurtar. İşte vahdetül vücut bu. Demek ki şu anda da var yani tarikatçılarda. Yunus Emre mesela, e, Anadolu'da yayılan Yunus Emre. Bu da vahdetül vücutçu, e, e, bektaşi birisi. Bu da vahdetül vücuttur. E, bu da tarikatı yaymış. Mesela diyor ki şiirinde etek yemeye büründü, Yunus diye göründü. Evvel kadimden geldim, yer gök yaratılmazdan, arş kürsü levh levh levh-i kalem hiç dahi inanılmazdan. Kadimim ben diyor mesela. Cennet dedik, cenneti de küçümsüyor. Cennet dedikleri birkaç köşk, birkaç huri isteyene var sen, seni anı diyor mesela. Cennetin birkaç köşk, birka, bir köşk, birkaç huri. Bundan dolayı Osmanlı'da Şeyhülislam ve Ebu Suud bundan dolayı Yunus Emre'yi tekfir ediyor. Ve Yunus Emre velidir diyenlere de Yunus Emre Hallaç velidir diyenlere de Hallaç'a nasıl yapılmışsa o da idam edilmesi gerekir diyor. Ve Anadolu'da Tarikatların yayılmasının sebebin bir tanesi Osmanlı Padişahların bazıları Bu tarikatları Destekliyorlardı. Bazıları da tarikatçıydı. Mesela Bayezid gibi, birinci Selim gibi, Halveti Halveti'ydi. Kanuni Sultan Selim gibi, Yavuz Sultan Selim kendisi gibi mesela Suriye'de İbn Arabi'nin türbesini yaptıran.